Arkadaşlar merhaba. yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda Arçelik'in analizine bakacağız arkadaşlar. Teknik yönden Arçelik'i inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Arçelik şu anda yüz yirmi iki nokta sekiz T L'de Cuma günü yüzde iki nokta üç yükselişte kapattı arkadaşlar. Şimdi ben sizlerle kanalda Arçelik'le alakalı yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi ikide bir video paylaştım arkadaşlar. Arçelik bilanço sonuçları diye. Bu videoda neler söylemişim Arçelik'le alakalı. Bunlara bir bakalım arkadaşlar. O zaman hissenin fiyatı neydi? Bugün Arçelik nerelere kadar geldi? Bir bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki. Hepinize iyi günler diliyorum. altmış üç otuz destek seviyesi.
Bakın oradaki paylaştığım zaman altmış üç nokta dokuz T L'deydi arkadaşlar Arçelik. Ve Arçelik'in şurada paylaştığım dönem arkadaşlar bakın seksen dört T L'den altmış üç nokta dokuza düştüğü dönemde, yani düşerken paylaşıyorum. Hala düşmeye de devam ediyor. O dönem bir bakalım hisse hakkında neler demişim.
Yani ben esasında Arçelik'in biraz fazla cezalandırıldığını düşünüyorum. Yani burası şu aşamada güzel bir destek seviyesi. altmış üç otuz güzel bir destek seviyesi. Yani diyelim ki hisseye buralardan giriş yaptınız. Yani buradan itibaren düşse düşse nereye kadar düşer? Şu alttaki destek seviyesine kadar yüzde on bir, ama ben uzun vadede düşünenler için güzel şirket olduğu kanaatindeyim arkadaşlar. Tabii burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Almak, satmak sizlerin takdiri arkadaşlar.
Şimdi o tarihe bir bakalım arkadaşlar. yirmi yedi Temmuz'dan sonra Arçelik nereye düşmüş? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, yirmi yedi Temmuz'da hissenin fiyatı altmış altı T L. Bir yaklaştırayım arkadaşlar. altmış üç seksen. Ben onu paylaştıktan sonra daha oranın altına düşmedi arkadaşlar hisse. Şurada yirmi dokuz Temmuz'da altmış iki doksan beş oluyor. Ondan sonra zaten Arçelik'teki yükselişi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şurada zirveye kadar yüz kırk altı T L'ye kadar çıkmış. Yani benim o paylaşımımda altmış üç T L'de, tabii ben bunları katıl tarafından üye olan arkadaşlarla da paylaşıyorum. Kanalın geneliyle de bazen böyle analiz videoları paylaşıyorum arkadaşlar. Yani o dönemde alanlar iki yüz günde yüz kırk altı T L böyle altmış üç dediğimizde iki nokta üç kat hisse çıkmış arkadaşlar. Bugün bile hissenin fiyatı yüz yirmi iki nokta sekiz T L arkadaşlar. Arçelik'in bir de şimdi güncel grafiğine bakalım arkadaşlar. Şimdi hisse yüz yirmi iki nokta sekiz T L'de. İndikatörlere bakacağız. Şu elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar bir ilk etapta bakalım arkadaşlar. Şu mavi çizgi elli günlük hareketli ortalama yüz üç nokta altı T L'den geçiyor.
Kırmızı çizgi yüz günlük hareketli ortalama yüz on bir nokta üç T L'den geçiyor. Şu yeşil çizgide iki yüz günlük hareketli ortalama doksan dokuz nokta dört T L'den geçiyor. Şu anda Arçelik Fibonacci'ye göre tam dirençte arkadaşlar. Bak normalde geçiliyor yüz yirmi yedi T L oluyor ama kapanışta tekrar bu dirençte kapatıyor. Yani buranın yukarı yönlü geçildiğini görmek Arçelik'te önemli olabilir. Zirve Arçelik'te ne zaman görmüş? yedi Mart iki bin yirmi üçte yüz kırk altı T L görmüş arkadaşlar. Yani şu anki yani şu anki seviyeden itibaren yüzde on dokuz yükselirse yüz sekiz gün önce görmüş olduğu zirveye Arçelik ulaşmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de dolar bazlı grafikte şu elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamalara bakalım arkadaşlar. Evet, dolar bazlı grafikte baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalama beş nokta on yedi dolar. Henüz orası yukarı yönlü geçilmedi. elli günlük hareketli ortalama mavi çizgi dört nokta doksan dokuz dolar. Şu anda hisse dört nokta dokuz dolarda arkadaşlar. Yani şu iki yüz günlük hareketli ortalama aynı zamanda Fibonacci direnci beş nokta on dört dolar. Kırmızı çizgi yüz günlük hareketli ortalama aynı zamanda Fibonacci direnci beş nokta altmış üç dolar. Aşağıda destek Arçelik'te dört nokta kırk dört dolar arkadaşlar. Şu anda da hisse dört nokta dokuz dolarda. Zirve dolar bazlı grafikte yedi nokta yetmiş iki dolar yedi Mart iki bin yirmi üçte görülmüş. Yani dolar bazlı baktığımızda eski zirvesine Arçelik'in ulaşması için yüzde elli sekiz yükselmesi lazım arkadaşlar. Tekrar T L bazlı grafiği açtım arkadaşlar. Şimdi Arçelik'te normalde indikatörler bu hissede olumlu gözüküyor arkadaşlar. Stokastik R S I üstel hareketli ortalamayı şu yeşil çizgi geçmek üzere. Muhtemelen arkadaşlar şurada şu yüz yirmi altı T L yukarı yönlü geçildikten sonra şu stokastik R S I şu yeşil çizgi olan üstel hareketli ortalamayı yukarı yönlü geçip olumlu sinyali verecek diye düşünüyorum. Yani şu anda hissenin test etmiş olduğu seviyeler geçmişte sekiz Haziran iki bin yirmi üçte geçemediği seviye arkadaşlar. Burayı daha önce de dört Ocak'ta, beş Ocak'ta, şurada on dokuz Ocak, yirmi Ocak ve yirmi iki Şubat'ta test etmiş. Hatta şurada bakın beş Nisan, on bir Nisan, on üç Nisan bu tarihlerde yüz yirmi iki nokta yedi T L çok test edilmiş ama yukarı yönlü geçilememiş. Yani burası geçildikten sonra yeni hedef Arçelik'te yüz kırk altı nokta iki T L olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yani tepelerden geçen bir trend çizgisi çizdiğimizde ilk direnç olan yüz yirmi iki nokta altı T L geçildikten sonra şurada hedef arkadaşlar yüz elli dört T L olabilir arkadaşlar.
Tabi ARCLK T L bazlı grafikte zirveye çok yakın gözüküyor ama dolar bazlı hisseye baktığımızda da böyle diplerden geçen trend çizgisi çizdiğimizde zaten Arçelik'te destek seviyesi dört nokta kırk altı dolar, oraya da çok yakın arkadaşlar. Yani aşağıda desteği olan mesafesi yüzde sekiz ama yukarıda olan zirveye olan mesafesi yüzde elli sekiz arkadaşlar. Yani Arçelik'te arkadaşlar şimdi hissenin dolar bazlı grafikte geçemediği beş nokta otuz dört dolar var. Yani bence bundan sonraki süreçte şu beş nokta altı dolar buraların yukarı yönlü geçildiğini görmek önemli olabilir arkadaşlar. Buraya kadar olan mesafe yüzde on beş. Yani buraların bir yukarı geçildiğini görmek önemli olabilir arkadaşlar. ARCLK benim beğendiğim, uzun vadede beğendiğim şirketlerden bir tanesi ama T L bazlı grafikte baktığımızda zirveye bayağı yakın ama dolar bazlı grafikte baktığımızda zirveye bayağı bir mesafe var. T L bazlı kuvvetli bir direnç seviyesine yaklaştığı için bundan dolayı bence şu beş altmış üç dolar seviyelerinin yukarı yönlü geçildiğini bu hissede görmek önemli olabilir arkadaşlar. Tabi bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hisselerin analizlerini, haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Sizlere özel paylaştığım hisse analiz videolarını izlemek için katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.